Deniz, arabamızda hem kuş pisliği yanıkları var hem de taş yaralarımız var.
Evet abi.
Bir görükenler bir de görükmeyenler var. Siz pastacıyla çektirdiğinizde bunların geçeceğini zannediyorsunuz. Bunlar zaten var, bunlar geçmez. Ayrıyeten belirteyim, bu küçük olanları da daha çok gözükür. Çünkü kirli araçta bunları görmeniz çok mümkün değildir.
Evet.
Bir de ayrıyeten belirteyim. Yaklaştır göster buraları Emir. Bu olduğunda yüzde yüz olmayacak ama bu eski haliyle değerlendireceğiz. Biz burada size yeni araba vermeyeceğiz.
Anladım.
Yenilenmiş, yani arızaları tamir edilmiş. Misalen şunlar bize direkt gelmiş olsa biz bunları daha güzel tamirat yapabiliyoruz. Sıfırlıyorlar. Boya duracak yer kalmıyor. Anlatabiliyor muyum? Bu kuş pislikleri için söylüyorum.
Anladım.
Adam soruyor, kuş pisliği tamir olur mu? Evet, tamir olur. Yüzde yüz olmaz. Olması gerektiği kadar olur. Emir, iyisin değil mi bu işte? Az şöyle yaklaştır şuraları.
Aynen abi. Taş izleri gözüksün yani.
E bir de fırçayla vurmuş rötuşları.
Hı hı.
Bir de onları temizlemeye uğraşıyoruz. Emir'im yeterli.